Bursa'da yeni tip koronavirüs salgını ile mücadele kapsamında getirilen sokağa çıkma kısıtlamasına yönelik saat 21 itibariyle kent genelinde denetim yapıldı. Acemler uygulama noktasında denetim gerçekleştiren ekipler bir aracı durdurdu. İzin belgesi soran ekipler şahsın konuşmalarından araçtakilerin alkollü olabileceğini düşünerek araçtan inilmesini istedi. Araçta bulunan iki kişi alkol kontrolü yapmak isteyen ekiplere mukavemet göstererek alkol kontrolünü reddetti. Ekiplere hakaret ve küfür eden şahıslar bir polise de yumruk atmaya çalıştı. Olay yerine çok sayıda takviye ekibin gelmesiyle etkisiz hale getirilen şahıslar gözaltına alındı. Bir başka denetleme noktasındaysa içerisinde 6 kişi olan aracı durduran polis ekipleri şahısları araçtan indirerek kimlik kontrolü yaptı. İzin belgeleri bulunmayan şüphelilerin üst aramalarında bir miktar uyuşturucu madde de ele geçirildi. Kısıtlama saatlerinde dışarıda olarak kurallara uymayan şüpheliler hakkında kişi başı 3150'şer lira olmak üzere toplam 19.948 lira ceza kesildi.